Masum vatandaşlara Filistin'de eziyet eden, masum vatandaşları katleden, öldüren şerefsiz, soysuz İsrail'i kınamak için, tepki göstermek için Coca-Cola ürünlerini, Siyonist ürünlerini müessesemizde satmama kararı aldık. Onun için milli içeceklerimizi satıyoruz. Milli içeceğimiz ayranı, şalgamı, yöresel içeceğimiz, milli içeceğimiz Nevşehir'in üzüm suyunu müessesemizde satma kararı aldık. Onun için de burada İsrail'i, terörist İsrail'i, soysuz, şerefsiz İsrail'i kınıyoruz. Siyonizmin bazı en önemli materyallerden bir tanesi işte McDonald's ve Coca-Cola gibi ürünler. İşte biz bunlara alternatif Çaykur, milli sektörümüz, milli gururumuz Çaykur'un ürünleri var. Bütün Coca-Cola ürünlerine alternatif ya da diğer Siyonist ürünlere alternatif ürünlerimiz var. Bunlarla hizmet ve ikram edeceğiz. Bu olay inşallah Türkiye'de bir ilk olur ve bu örnek olur. İnsanlar Facebook'tan ve Twitter'dan sadece lanetlemenin ötesinde Siyonist, terörist, şerefsiz İsrail'in ürünlerini boykot ederek de şahsiyetlerini ortaya koymaları gerekiyor. Biz de örnek olarak buradan başlattık. İnşallah ülkemizde de bu yayılarak devam eder.